Samsun'da otobüste seyir halinde giden bir kadın altmış yaşlarındaki bir kişi tarafından tacize uğradığını iddia etti. İddiaya göre Samsun Büyükşehir Belediye Otobüsü Atatürk Bulvarı'ndan Atakum istikametine seyir halinde ilerlerken alkollü olduğu ileri sürülen altmış yaşlarındaki bir kişi aynı otobüsteki bir kadını taciz etti. Duruma tepki gösteren kadın birkaç kez yaşlı adama tokat attı. Durumu fark eden otobüs şoförü Büyük Cami otobüs durağında aracı durdurdu. Olay yüz on iki acil çağrı merkezine haber verildi.
Kızına, çoluğuna, kızına, karısına yapamayacağım. Yapamayacağım. Yapamayacağım.
İkili arasındaki tartışma otobüs durağında da devam ederken çevik kuvvet ekipleri duruma müdahale ederek ikiliyi uzaklaştırdı. Öte yandan zaman zaman yolcular da taciz ettiği iddia edilen yaşlı adama tepki gösterdi. Polis ekipleri iki tarafı da ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürdü.
Kimliğini vereyim sana. Abi yüzünü çek. Abi yüzünü çek. Yüzünü. Delikanlı yüzünü bak, yüzünü çek. Yüzünü çek. İnternete atmış şerefsize. Herkesin çoluğu çocuğu kardeşi var. Bir ailesi var. Onlar karakola geldiler. Siz geçin arabaya. Siz geçin arabaya bacım. Siz geçin kardeşim. Sen geç geç geç. Sen de geç. Sen, sen niye ayrılıyorsun? Biz almıyor mu? Bak şahit. Şahit lan. Gelecek olan da karakola gelsin sizi almaya.
Hadi hadi.
Kardeşim abinin.